Selam arkadaşlar, bugün sizlerle kopya çekme oyunu oynayacağız arkadaşlar. İnternette gördüm, ben de oynamak istedim. E, oynarken size de çekmek istedim arkadaşlar, size de göstermek istedim. E, bir kopya çekme oyunu var arkadaşlar. Hikayeyi anlatayım hatta, bir çocuk seksen beşin altında almış. E, geçmesi için e, seksen beşin üzerinde gerekiyor. Tabi normal bizim de öyle gerekiyor ama ellinin üstünde. İşte bu çocuk ders çalışmıyor aynı bizim gibi. Kopya çekmesi lazım. Tabi Tabi kim yardım edecek? Ben yardım edeceğim arkadaşlar. on dakika içinde çekmemiz gerekiyor. İsterseniz hemen başlayalım. Hayır, bakamadım. Hoca gitmiyor lan başımdan. Tamam hocam. Yukarı bakmayın hocam. E, E yapmış. Şu. E, E. E yapmamış lan, bir dakika. Beni kandırıyor şu kız. Sayfa kaç? Sayfa dört. D. Sayfa dört D miydi lan? Allah, hoca burada. Dışarı gitti zannettim ya. Şu herhalde. E yapmış bunu. Bunu da E yapmış. Dur değiştirme lan. Aynen aynen bu sayfa. Merhaba hocam. Oğlum on dakikada bitirmek çok zor ya. Bu. Ne yapmış? D yapmış. B yapmış. Tamam. Hocam size soru sorabilir miyim? Hocam, hocam lavaboya gidebilir miyim hocam? Bizim de böyle ortaokulda bir tane hocamız vardı ya. Hiç sevmezdim. E, C. Hadi ya. E, C. Abi saçların nerede? Oğlum bu kızların saçı niye hep aynı lan? Ne? B, C. Hangisi o? B, B, C. İnşallah doğru yapıyorsundur kızım. İnşallah çalışmışsındır. A yapmış şunu. Hocam gözlükleriniz çok güzelmiş be. Allah, tamam. Tamam. Bakma öyle yukarı doğru. Korkutuyorsun beni. Bakayım, yap, yapamayız da bunu ha. Acaba kaçıncı sınıfın soruları bu?
Tüh be, soru gitti. Aa, bunda o. Ne yapmış lan? A, B, C. C yapmış. Bunda A yapmış. Hocam siz uyuyun uyuyun. Oğlum altı dakika kaldı. Şş, kızım hızlı yap lan. A saçtı. Bak sevgili olacağız biz seninle. D yaptı. A, B, C yaptı. Ulan bu kız ya salaksa ben bundan yan- hep yanlış bakıyorsam. A yaptı ama doğru mu? Hocam merhaba. Hocam gidin gidin çabucak gidin. A, B, C. Otur otur. Hoca bakacak şimdi. C. Hadi. Hocam merhaba. A mı yapmış lan? A yapmış herhalde. Oo oğlum bu ne bitmeyen soruymuş be. B. Bu arada kızı yakaladım bak, doğru sayfaları yapıyorum ha. Ne? A, B, C. Değiştir değiştir. Hadi hadi. Oğlum beş dakikamız kaldı hadi. A, B yapmış. Bu arada arkadaşlar kopya çekmeyin. Kopya çekmek kötü bir şeydir. Bize benzemeyin. Bunu da E yapmış. Benim hayatım için kopya çekmem gerekiyor ama siz çekmeyin, çalışın. Hocam tamam lan, bir arkama baktım ya. Ne yapmış bu? B yapmış. Ben de böyle çok kopya çekerdim de yanlış bir şey. Bunu da B yapmış. Ne bitmeyen soruymuş. Ha bitiyor lan, son sayfa. Oğlum son sayfada yakalanıyormuşuz. Sakın ha. D. B. Diğer sayfaya geç, hemen başa bak geç. Lan. Oğlum A yapmış, değiştirmiş. Hocam benim şeyim bitti. Evet arkadaşlar bitirdik. Bakalım ne olacak. Aga son otuz saniye bakalım ne olacak. Kazanı lan. Tamam oturdum. Lan ben buraları yapmıştım. Bunlar neydi ya? Dur bakayım kendimi biliyor mu? Yok, salla salla salla. Benim bitti hocam. otuz sekiz mi? Bir daha deneyelim o zaman. Aga on dakikam var. Şimdi hızlıca yapacağım, tamam mı? Ulan kız sana güvendim ben ya.
B D B D E E E. Lan yoksa bizim bunlar grup mu değişik? Benim grup A iken hoca ışığa doğru gitti lan. Ha, geri geldi. Ne? A B C D E Ay D. Hocam merhaba. E. Var ya bu soruları kendim yapsam ama on dakikada çözemem ki. E. Hadi. Hadi hoca geliyor. Lan otuz beş soru verilir mi on dakikada be? Bu Türkiye'nin var ya hali kötü ya. Bu sınav sistemi kalkmalı. B. Biz de böyle anca kopya çekeriz. E. D. Deme hocam ha? Gözlere bak. E. B. A işaretledi. D. Hadi hadi işaretli işaretli. Kalemlik güzelmiş ha. A. Oğlum herkes aynı kalemlik var lan. Ama renkleri değişik sadece. İşte doğru yerdeyiz değil mi? Dur hoca gitsin bekle. Ne yaptın lan? C mi yaptın? C, D. Değiştir. Kağıda bakıyorum ama kız doğru mu yapacak? Bilmiyorum. Allah otur otur. Tamam tamam hocam. C, D. C, D. Hocam siz de var ya çok hızlısınız ha. C oğlum her şey C lan bak yanlış yapıyor bu kız. Oğlum full kağıdından baktık lan. B. Ama oyunun adı zaten kopya çekme oyunu. Ne yaptı da C mi yaptı? Eee oğlum bunlar hiç sınava şey yapmıyor. Odaklanmamış. Herkes önüne bakıyor. A. Oğlum sapsu falan diyor lan. Ne yaptın? A. Geç yirmi yediye. A gördüm. D yaptı.
Ha bunda B yaptı. Abla, abla hadi. Ne yaptın? C yaptı. Oo bunlar ne lan böyle? Bunu... Bak arkadaşım sen çok C yaptın. Kesin yanlış bunların hepsi ha. A yaptı. A D yaptı. Yo, E yaptı. Kızım son sayfalardayız hadi. Ne yaptı o? Allah hoca görecek şimdi. Hoca da harbi mal ha. B. D. Son sayfa hadi. Ne yaptı? E yaptı. Oğlum bu kız on saniyede çözüyor la bu soruları. Yani biraz saçma ama. Tamam bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu bazen şerefsizlik yapıyor. Soruların cevaplarını değiştiriyor. Ben hep böyle bakacağım buna. Yok lan bir dakika. Sorular değişti bir dakika. Sayfa on üç. Sayfa on üçte oğlum bu. Sayfa on üçü nerede atladın? Allah. Ben diğer çocuklara da bakacağım ya. Lan sayfa kaçtasın? Hocam bir git bir git. Bir git havalı aynen. Ne sayfa kaçtasın? on beşte B C on beşte B C. Bak bunu yanlış yapmış. Değiştiriyor bu da durmadan ya. Sayfa kaçtı la acaba? Allah nerede lan bu hoca? Şu arka duran hocaları da hiç sevmiyorum ya. Da bundan bir sonrasındır bulacağım ben onu. Bundan bir sonrasında ne yapmış? E yapmış, D yapmış. Oğlum çok değişik bunlar ya. Yavaş ol lan. Ha hoca geliyor. Merhaba hocam. Allah'ım ne olur geçelim. A değiştirdim. Şimdi bundan sonra A bu mu? Yok bu da değil. Bu mu? A yapmış, E yapmış. Oğlum bu da değil. Kızım sen hep değiştirdin ha. Kalacağız biz bundan. Saat kaç? Saat de hiç değişmiyor. Aga be bu tahtaları özledim. Önceden tebeşir tozuyla şey yapıyorduk böyle içiyorduk. Şimdi tebeşir tahtaları da kalktı. Oğlum benimki niye mor kalemlik lan? İşte. Kalemlikleri değiştirelim mi lan? Oğlum on iki de mor. İşte sen sen. Garip çocuk. Bak bana.
Hocam bir git bir git. Merhaba Allah, tamam tamam. Oğlum daha deminden tahtaya bakıyorsun sen ya. Oğlum hocanın fermuarı mı açık kalmış lan? Hocam bir yanıma gelseniz. La tamam bakmıyorum. Hoca nerede lan? Aa, iki tane karı çocuk var. Tamam. Bakma öyle dik dik ya. Çok korkuyorum lan. Hocam. Bunda. La tamam. Git. Aynen git git git. Bir haval. Sayfa yedide D B. Sayfa yedide D B. Bak bak değiştirmiş hemen, gördün mü? Allah, hoca arkamda. Hocam hadi gidin. Oğlum ha tahtadanmış, tamam. Ben de kartondan diyecektim de şu çok kartona benziyor ya. Şimdi ne yaptın sen kızım? Sen bir günlüğüne bana gelsene. Ha gidiyor hocam. Git aynen git. Ne yaptın? Sayfa iki D D. Sayfa iki D D. Lan D D niye hemen değiştiriyorsun lan? Ne yapmış D B? Aha bunda. Ee, D A D A hemen değiştirmiş ya. Oğlum kız bunda değil mi lan yoksa? Ha bunda. D C D C. Oğlum hangisine geçtin? Tekli A buna geçmiş. Ne? C C D C D doğru bu. Buna geçti. Tabi dur yavaş ya. Ee, C D C ee, hadi C D. Hangisine geçti? Oğlum hangisinde bu? Hocam gittiniz mi? Aha hoca yok lan. Sayfa onda. Tam oturdum. Allah yüzde elli beş ne ya? Agalar anladım ki bu oyun geçilmiyor. Linki size bıraktım. İster indirin ister indirmeyin, bir bakın siz geçebiliyorsunuz mu? Ben geçemedim kaldım. Zaten bu hayatta neyi başardım ki bunu başaracağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ha bu arada aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.